Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Five Nights at Freddy's. Kaç oynuyoruz? 3 oynuyoruz. Oyun bence biraz daha kolaylaştırılmış. Ben biraz oyunu tanımak için oyunu birazcık oynadım. Ve yanımda bir konuğum var.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz aslında çekmeyi düşünüyorduk. Ama çekerken ekran paylaştığımda, yani Berkan'la buluşamadığımız zamanlarda Discord'dan ekran paylaşıp yapmaya çalışıyorduk ama o zaman Berkan'ın, yani bende görüntüsü donuyordu veya bende Berkan'ın görüntüsü donuyordu, her neyse. Ondan dolayı yapamadık. Şimdi bir araya geldik.
Evet.
Bundan dolayı şimdi onunla çekeceğiz.
Vallahi arkadaşlar ben önceden oynadım.
<laughs>
Bir tane karakter böyle kamerayı çekti, bana vurdu. Ona göre hazırlıklı olun.
Arkadaşlar şu anda aynen Berkan yani nefesi bile zor aldı, yani o kadar.
Yani. Evet, bir de arkadaşlar şunu da diyeyim. Yemek yiyorsanız yemek yerken izlemeyin.
İzlemeyin, izlemeyin, aman diyeyim.
Evet.
O zaman başlayalım şimdi. Ben biraz kısıyorum. Ya yani korkmak istiyorum ama
Ya birinci gün çok heyecanlanmayın ama ikinci günü birazcık şey yapın yani.
yani birazcık aynen. Şimdi şu adamı biz bir durduralım. Adam dur. Heh. Evet, adamı durdurduk. Arkadaşlar şu anda zaten birinci gecede hiç bir canavar çıkmıyor da ben yine bir bakayım. Bu arada biraz ses kasmam gerekiyor. Çünkü yaratıkların zaten sesini, yani yaratıkların geldiğini seslerden algılayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada orada sözünü kestim şey. Orada normalde böyle yanıp sönen Freddy falan oluyor ama onlar gerçek değil, onları söyleyelim.
Ha, aynen biblo. Mesela bakın şurada da var bir tane mesela.
Evet.
Şey Chica kafası. Ama onlar gerçek değil. Eski oyunlardan kalan robotların robot kafası.
Ya arkadaşlar vallahi oyun ben çok bilmiyorum ama yani yine de kolaylaştırılmış.
Aynen.
Yani çünkü neden diye soracaksanız yani bilirsiniz yani oynayanlar bayağı olur.
Aynen.
Yani bilenler bilir.
Ya vardır. Ya aynen arkadaşlar. Çünkü oyundan mesela ikinci, ama bence aralarından en kolay oyun Five Nights at Freddy's 1. Çünkü gerçi orada da Golden Freddy vardı ama. Ya arkadaşlar çünkü mesela Five Nights at Freddy's 2'de mesela böyle bir süre yani bir yuvarlağı doldurmaya çalışıyordunuz haberi 2'de 1. Hani bundan dolayı benim gıcığıma gitmişti. Ondan dolayı Gıcık oldum yani. Orada böyle ses de çıkartabiliyoruz da o ses çıkarmak ne kadar akıllıca bilmiyorum.
Ya o yani korkutabilir mi ama korkmazlar diye düşünüyorum ama ne için bilmiyoruz.
Bence de. Bu arada şuradaki Freddy de buradaki gördüğümüz Freddy ile aynı.
Sanırım ben anladım, şey olabilir ha. O hani şey o odaya çağırıyorsun ve o oda kilitli olunca gelemiyorlar. O da olabilir yani gelmemeleri için şaşırtmak.
Mantıklı, evet, olabilir. Aynen. Bu arada şuradan şuralara bakayım. Bakmadık hiç. Zaten burada en çok bakmanız gereken yerler havalandırma delikleri. Çünkü nereden yani bulacaklarsa havalandırma deliklerinden veya şu kapılardan buluyorlar. Ondan dolayı şu iki yere bakmanız gerekiyor, benden bir tavsiye. Birinci gecedeyiz arkadaşlar şu anda. Şu anda bir şey olmaz diye düşünüyorum çünkü.
<laughs> Ya vallahi arkadaşlar çok az yani olabilir.
Ama azıcık bir gelip gidebilir. Şurada canavarlar bazen gözüküyor, böyle duruyorlar. Ha, Foxy'nin kafası ama bu biblo yine. Arkadaşlar şurada böyle sağda bir Bonnie kafası gibi bir şey duruyor. Bir poster. Onu tam bilmiyorum. Allah. Şundan korktum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar fark ettiyse şu sağdaki iplik gibi şey beni korkuttu. Neyse. Arkadaşlar şu Freddy'nin vücudunun arkasında bir poster var. O posterde Bonnie ve Springtrap arkadaşmış gibi gözüküyor. Çünkü gördüğünüz gibi o el ele vermişler ve mutlular. Hani olabilir yani bence.
Evet arkadaşlar bir de bu oyunda bayağı tehlikeliler var. Yani onu da söyleyelim.
Aynen Springtrap aslında bayağı tehlikeli oluyor. Bir de başına böyle pervane geçirmiş bir robot var. O da Berkan'ın kalbini yerinden çıkartan robottu sanırım.
Evet bir de şey olabilir ama böyle sarıydı. Sanırım tavşan olabilir.
Hepsi sarı. Yok, hepsi sarı bu oyunda.
Ya da ördek olabilir.
Çoğu sarıya benziyor yani.
Bu arada ne oluyor?
Ha evet. Evet, söyleyebilirsin Berkan.
Ha, dakika bitmiş.
<laughs>
Ha, şey vallahi Foxy de tehlikeli arkadaşlar. O çok acımasız birisi ve gözü açık birisi.
Ama aynen ama şey yani bir gözü kapalı olmasına <laughs> rağmen yine açık. Arkadaşlar şey diyeceğim bu arada. Yani oyunda şey oluyor, yani şey olabiliyor. Ne diyecektim ya ben?
Bir de bu oyun ne diye sorarsanız vallahi bilmiyoruz.
Ya arkadaşlar bu arada bu oyunda şey var mı? Foxy var mı? Ondan tam emin değilim. Berkan'a dedim Foxy var diye de tam emin değilim. Burada şey bize ne yapacağını biliyorum.
Daha önceden oynamıştım. Sesi kısın burada arkadaşlar.
Evet, bir de korkmayın, bir canavar gelecek, yaratık.
Aynen. Ama böyle güm diye çıkmayacak, merak etmeyin. Ha, error vermesi gerekiyor. Şuraya bir gidelim. Ha, aynen.
Şimdi gelecek.
Şimdi ha, aynen. <laughs> Bunu çünkü bu ses açık olduğunda aşırı fazla korkutabiliyor.
Ya bu ne için yapılmış onu hiç bilmiyoruz.
Aynen <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi
Kötüye mi çevirdi, ne yaptı?
<laughs> ikinci geceyi de yapmaya çalışıp ya abicim sus ya. Ha, susturdum. İkinci gecede biraz korkabilirsiniz arkadaşlar. Korkma.
Korktum.
Allah! Springtrap geliyor. Bakın. Eller ayaklar var bak.
Abo. Abi ne yapacağız? Ben çok korkuyorum.
Berkan Springtrap'ın veya ona benzer bir şeyin saldırısına yakın.
Abo.
Allah! Bak gitti, gitti, gitti. <laughs> Berkan kafayı çevirdi direktman. Allah! Allah!
Abi vallahi oyuncu olmadığım için şu an çok mutluyum.
Arkadaşlar şu anda Springtrap gelmeye çalışacak.
Ah.
Eminim bundan.
Ya borulardan gelebilir yani, özür dilerim.
Aynen borulara şimdi bakıyorum.
Öyle ya aklıma öyle takıldı boru dedim, neyse havalandırma. Aklıma öyle takılmış.
Şey kesin burada olabilir mi diyeceğim de. Arkadaşlar valla 7 dakika olmuş bile şu anda.
Evet.
Şey.
Vallahi arkadaşlar yani bir de küçük yaşlılar lütfen izlemesin yani, ya o bir şey olmaz <laughs> demesinler.
Aynen.
Gerçekten ben bile kaç yaşındayım şu an, çok korkunç yani.
Aynen.
Bu errorlar zaten bizim zamanımızı yiyor.
Aynen. Şimdi bak kesin gelip korkutacak beni kesin.
Aa, çevir çevir.
<laughs>
Kameraya gelince ben kendimi güvenli hissediyorum ama hiç öyle değil.
Evet, maalesef.
Bence kesin bir odadan bak geliyor bence, söyleyeyim.
Ay, şu odaya bakmak istiyorum. Bu oda biraz beni şey yaptı. Tedirginleştirdi. Şu odalara bakayım ben bir.
Of ya, kalbim yavaş ama stresim çok.
Aa, arkadaşlar. Aa, Springtrap yine oraya gitmiş bak. Yok lan bu Springtrap değil. Freddy olabilir arkadaşlar bu. Yine mi error ya? Abi.
Allah korktum yine ya. Abi valla arkadaşlar ben bir oynadım. Bir korkuttu beni, ben bir daha yok abi bir tane yani ilk çıkan değil, ilk bir tane çıkıyor böyle küçük gözlü.
Aynen.
Ondan değil de öbürküsünden çok korktum. Ondan beri şu an oynayamıyorum. Küçümsemiştim ama sonradan büyümsettim.
Aynen arkadaşlar.
Neyse çok abartmayalım o kadar.
Ya arkadaşlar bayağı ben şeylere bakmak daha gece 2. Oo. Ben şeylere bakacağım şunlara. Allah ya yine mi error?
Yine mi error?
Ah.
Arkadaşlar şu anda bu arada dıt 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 diye ses geliyorsa sizden kaynaklı olan bir sorun değil. Telefonda öyle oluyor şey yaparken. Bu error işlemini yaparken. Ve ne yazıyor ya? Bir şeyler yazıyor, bir şey. Aa, kapı açıldı. Şuradaki kapı açıldı.
Kapı mı açıldı? Kilitli değil mi?
Bak şuradaki kapının gücü bitti herhalde. Kapı açıldı şurada.
Abo, ben de onu kilit zannediyordum.
Ha yok değil. Yeşil olanlar kilit.
Ama bak kırmızıya çok çabuk bak çünkü oradan bir şey gelebilir, ben söyleyeyim.
Kamerayı indiriyorum. İndiriyorum.
Vallahi korkar.
<laughs> Berkay'ım direkt kafayı çevirdi.
Şu an bakmıyorum. Evet, ben bakmayınca sen bakınca birisi gelirse sen bağırınca ben korkarım vallahi.
<laughs> Tamam.
Yani anlamamış olabilirsiniz ama şu an kendimde değilim.
Yani kendinde değil çocuk.
Bazen bakmıyorum yani, o zaman gelirse <laughs> Ceyhun korkarsa ben çok korkarım.
<laughs> Arkadaşlar muhtemelen geldi şu anda. Allah, error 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 error. <laughs> Berkan direkt kafayı çevirdi. Yok ben Allah iki yerden de yapılmış. Allah, error buradan da geliyor.
Abi kesin o küçük gözlü çıkacak, ben söyleyeyim.
Çıkabilir valla. Yapıyorum ama yok yaptım. Oo, dördüncü gece 2 saat kaldı. Allah. Ay.
Gelecek gelecek gelecek. Gelecek.
Aa, kırmızı ışıklar çıkıyor. Dur Berkan, yok. Gitti gitti, gel. Kırmızı ışık falan gitti de.
Abi çok gerildim ya, ben izlemiyorum şu an, niye gerildim?
<laughs> Arka.
Aha arkadaşlar işimiz bitti, ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Ay. Allah! Springtrap geçti. Arkadaşlar hazırlanın. Springtrap geçti orada, ben gördüm.
Allah! Az önce <laughs> kameraya geldi adam.
Aynen. Ya arkadaşlar game over. Arkadaşlar son olarak görüntümüzü göstereyim artık ben bir. Yok lan, şaka şaka, görüntümü göstermeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.